Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün dersimizde bir müşteri çekleri ne yapacağız göreceğiz. Yani müşteriler bize bir mal alışverişi karşılığında bir çek vermişse ne yapıyoruz? Netsis'in içerisinde müşteri çekleri modülünü ne yapıyoruz? İşliyoruz. Onun için müşteri çekleri modülüne bir defa tıklıyoruz. Karşımıza gelen pencerede bakın kayıttan cari hesaba çek alındı kaydı. Yani cari hesabımızda yani bir çek alındı olmuş. Tıklıyoruz. Karşımıza gelen pencerede arkadaşlar ne oluyor? Çekin bordrosu otomatikman geliyor. Giriş tarihi, çekin giriş tarihi yazıyoruz. Veren kim? Bize kim vermişse ne yapıyoruz? Diyelim mesela Çağ Orman seçtik. Çağ Orman verdi. Şimdi Çağ Orman arkadaşlar, Çağ Orman kendisi mi vermiş? Direkt vermişse asıl olarak geçiyor. Asıl olarak geçiyor. Eğer direkt vermemişse çekin ortasında kendisi değil mi? Direkt vermemişse bize, direkt örnek mesela SK'na direkt vermemişse ne yapıyor? Ciro kısmında mesela Adil, mesela diyelim Adil Çimiç vermiş. Adil Çimiç'i ne yapıyor? İsmini yazıyor. Değil mi? Çünkü direkt vermemiş. Adil Çimiç normal kendi çekidir. Evet, kendi çekidir demek, ciro demek kendi çekidir. Ne yapmış? Çağ Orman o kendisindeki çeki almış. Ne yapmış? Bize vermiş. Onun için asıl borçlu Adil Çimiç veriyorum. Vade tarihini zaten veriyoruz. Hesap numarası zaten yazıyoruz arkadaşlar. Çekim bankada çekim şubesi yazıyoruz. Çekim serum genel yazıyoruz. Tab deyip aşağı düştükten sonra bordro tamamla diyoruz. Evet, çekimiz ne oluyor? İşlenmiş oluyor. Evet. Bu kadar basit arkadaşlar. Evet.